Aşağıdaki grafiklerde bir çöl faresi ve bir de insanın çeşitli yollarla günlük su kazancı ve su kaybının grafikleri gösterilmiştir. Bu grafiklere göre verilen ifadelerden hangisi yanlıştır diyor bize. Çöl faresi su gereksiniminin büyük bir kısmını metabolizma sonucunda açığa çıkan sudan karşılar. Bakıyoruz abi su kazancına, çöl faresi metabolizmadan gelenler böyle sarımtırak bir renkle yapılmış. yüzde seksen beşinden fazlasını bu yolla elde edebilmiş. Doğru. İnsan su gereksiniminin çoğunu içilen sudan karşılar. İnsan su kazancına bakıyorum. Kırmızı grafik. Gördüğünüz gibi çoğunluğunu nereden almış arkadaşlar? İçerek alınanlardan aldığını görebiliyorsunuz. Çöl faresi su içmeksizin yaşamını sürdürebilir. Şimdi çöl faresine bakıyorum abi, metabolizmadan gelen ve besinle alınanlar var. İçilerek alınan yok. Dolayısıyla bunlar metabolizmadan daha fazla su ürettikleri için dışarıdan su almadan da hayatlarını sürdürebilmişler. İnsanın idrarla su kaybı çöl faresine kıyasla daha fazladır. Hemen diğer ikinci grafiğe bakıyoruz. İnsanın idrarla kaybettiği su miktarı bu. Çöl faresinin kaybettiği ise şu, gördüğünüz gibi insanda daha bir fazla. Çöl faresi büyük vücutlu olduğu için vücut yüzeyinden kaybedilen su önemsizdir diyor. Şimdi insanda bakın abi buharlaşmayla yüzde kırkın altında bir su kaybı varken ama fareye bakıyorsunuz abi yüzde yetmişin üzerinde bir olay var. E, dolayısıyla burada insan ortalama işte yüzde kırklık bir su kaybı yaparken farede ortalama yüzde yetmişlik bir kayıp yaparken bunun önemsiz olduğunu söylemek mantıksız değil mi? Çünkü abi insan büyük vücutlu olmasına rağmen az su kaybetmiş, bunlar da küçük vücutlu olmasına rağmen çok fazla su kaybetmişler. Dolayısıyla bunun önemsiz olma ihtimali yoktur. Cevabımız Edirne'dir.